Aşkolar, şu an saat 10, hatta 10 değil, saat şu an 10.30'a geliyor ve benim canım böyle sosis çekti. Bizim evde sosis vardı. Sosis bayağı bir var şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sosisim var. Kaşar peynirim de var ve canım sosis ve salça çekti. Şimdi onu birlikte yapıyoruz çubukta. İlk önce benim telefonum şu an şarjda olduğu için bakın telefonum şu an şarjda. Yüzden iki şarjı vardı. Yüzden şarja koydum. Ve sizinle beraber şimdi annemin telefonundan yapacağız. Annemler uyuyor. Şu an gerçekten ilk önce çubuklarımla yapmayı tercih ediyorum ben. Ben 2023'te aldığım çubuklarla tercih ediyorum. Böyle çubuklar. Çubuklarım olmadığı zaman zaten noodle'ları bu çubuklarla yiyordum. Ve bunu ben çubukla tercih ediyorum. Siz çubuksuz da yapabilirsiniz. Ben çubukla yapacağım. Umarım çok ses çıkarmam. Yer çıktım. Şimdi kaşar peynirimiz var mı? Neredeymiş kaşar peynir? Kaşar peynir nerede? Arkadaşlar kaşar peyniri bulamadım. Sonra kaşar peynir kalmamış. Bugün annem kullanmıştı çünkü bayağı bir kaşar peynir. Neyse bir şey olmaz. Biz de kaşar peynirsiz yaparız. Kaşar peynirsiz de çok güzel oluyor. Ben yapmadım. Yani çok yemek yapmıyorum ben ama bir ara şey yapmayı düşünüyorum. Ben çok yemek yapmıyorum ama güzel şeyler yapıyorum yani. Öğreniyorum. Çok güzel şeyler yemek öğreniyorum. Şimdi ilk önce domates salçası, siz isterseniz biber salçasını alabilirsiniz. Ben biber salçası sevmiyorum. Bir de domates salçası seviyorum. Şuradan domates salçamla yapacağım. İlk önce tabii ki de hemen çubuklarımızı koymayacağız. İlk önce böyle nasıl onları doğursam mı? Yok ya, gerek yok. Böyle kaç tane alayım? 1, 2, 3, 2, 6, 3, 4, 5. Tamam. Ben çok yapmayacağım. Bunları kahvaltıya kullanacağım. Ne yapsam, nasıl yapsam, tamam. Şöyle 4 tane yapacağım işte, yeter bence. Yeter. Bir tanesi poposu kızarmış <laughs> sanırım. Ay niye bu kadar çok görünmüyor? Tamam. Şimdi görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Bir tane tava alalım. Gelin birlikte alalım. Bu da direkt ben telefonumda öyleydi. Neyse şimdi tava alacağız. Buradan almayalım. Doğru, burada yoktu.
Bu demiş küçük alalım. Küçük yeter değil mi? Küçük yeter, tamam. Zaten 1, 2, 3, 4, 4 tane var. Burada büyük şeyini koyduk ama olsun. Çok tatlı. Bir de bunun büyüğü var bizde. Bir de şöyle bir şey var. Ben bunu sevmiyorum. Ay, şöyle çevireyim. Neyse şimdi sizinle beraber bu tarifi yapacak. Yapacak. Ve nasıl? Ben bu kıyafete acayip bayılıyorum. Aslında bu kıyafet dışarı için kullanmak için, yani ev için değil. Ben dışarı için kullanmıyorum. Ev için kullanıyorum. Neyse. Şimdi biz ne yapacağız? <laughs> Kızartacağız. Birazcık yağ olacak. Şimdi ilk önce şöyle göstereceğim. O göstermem için benim şöyle bir şekilde telefona koymam lazım. Görünsün diye. Görünüyor, okey. Şu an annem de uyuyor, kardeşim uyuyor. Babam da saat 7'nin birinde gelecek. O yüzden şu an çok acıktım. Yemedim. Akşam hiçbir şey yemedim. Şimdi böyle yağ. 2 kaşık kadar yağ koyacağım. Çok koymayacağız yani. Ay korkuyorum, ben çok koymam. Şöyle. Tamam, çok koymayayım. Çok koymayayım ve şöyle yağımızı dağıtalım. Yağımızı her yere dağıtıyorum. Yağımızı yaptıktan sonra ay elim de yağlandı. Elim yağlanınca çok sevmiyorum. Ay niye böyle oldu? Ay dur, ay, telefon da yağlanacak şimdi. Bir dakika, ışığı açıp geliyoruz. Işığı açtım, bayağı bir açtım. Ay ışık dediğim şey işte. Anladınız siz. Umarım. Şimdi sosislerimizi koyacağız ve bir yağ kızarana kadar. Acaba şöyle yok, ben yanlış yaptım. Çıkar çıkar çıkar. Allah kahretmesin. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Allah bereket versin. Şimdi buraya koyayım. İlk önce bir tane şey alıyoruz. Tahta. Tahtamızı keseceğiz. Ben öyle yapacağım. Keserek yapacağım. Birazcığını keserek yapacağım. Birazcığını kesmeyerek yapacağım. Ay öbürü de yağda kaldı. Allah kahretmesin. Tamam, yağda kalmayın siz çok. Tamam, şöyle yapacağım. Bunları süs olarak yaptım. Bunlar süs olarak girecek. Süs. Süslerimiz bunlar şu an.
Evet. Süs yaptım. Çok tatlı oldu. Bir daha yesem mi? Yok, yemeyeceğim. Zaten sonra yiyeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi yiyeyim. Artık tavaya koyabiliriz. Artık şu an tavaya koyabiliriz. Ben Kore usulü yapacağım bir ara, şey yapacağım. Kondol mudur öyle bir şey, onu yapacağım. Onu yapacağım. Bunu da yapmamı istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Bu leziz tarifini de yapabilirsiniz. Zaten herkes biliyor, ben biliyorum ama ya uzun zamandır yapmıyordum. Çünkü ben bayağı bir yapıyordum bir yapmıyordum. Ben çok eskiden yapıyordum böyle şeyleri. Artık böyle şeyleri yapmıyorum. Mesela şey yapıyorum, pizza yapıyorum, sonra pasta yapıyorum, onun gibi şeyler. Onları da